Hem Suriye hem de Mısır, Amerika Birleşik Devletleri'nin desteklediği İsrail'e karşı Sovyetler Birliği'ne yakınlaşıyorlar. on Haziran altmış yedi'de.
Bu tabii bize deniyor. Bize bile anlatırlar bunu.
Evet, peki.
Biz de inandık.
Golan Tepelerini ele geçirip Kuneytra'yı alan İsrail tankları Şam'a ilerlemeyi hedefliyordu. Bugünle bağdaştırmak açısından soruyorum. Eğer bunu yapabilselerdi, Baas rejimi muhtemelen devrilecekti bu teze göre.
Evet.
Sovyet lideri Brejnev bunu engellemek için o gün İsrail'le diplomatik ilişkilerini kesti. Doğu blokundaki tüm müttefikleri de Moskova'yı izledi. Dahası Brejnev, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı'na İsrail'in ateşkese uymaması halinde Sovyetlerin askeri müdahalede bulunacağını iletti. İsrail ordusu durmak zorunda kaldı. Şimdi bu Camp David meselesi.
Bunun başka bir versiyonu da var. Söyleyeyim. Camp David açık.
Hı.
Şimdi Nasır'ın, hayır çok Nasır'ın bir romantik büyük bir olayı var.
Ya bu Sovyetlerle ilişkisinden bahsetmek istiyorum.
Yani biz gidip gitmeyin.
Hocam o zaman Nasır'a da girin lütfen. Çünkü bu tarihi bilgi bize gerekiyor.
Hayır, Nasır biliyorsun ortada Hidivyal bir Mısır var. Yani Mısır Hidivleri sadrazam rütbesinde e, hususi valilerdir. Mehmet Ali olayından sonra tayin edildiler. Hanedan gittikçe hanedanlaştı ama bazılarının bize mektepte öğrettikleri gibi kağıt üzerinde bize bağlı kalmadı. Öyle bir şey yok. Yani Mısır'la, Hidivlerle İstanbul'un her zaman bir özel bağlantısı var. Zaten İstanbul'da İstanbul'a benzeyen bir şey varsa da hep Hidivyal ailenin konakları, paraları, sermayesi falan biliyorsunuz bunu. Buradan doğanlar işte iki ayrılma oldu. Çünkü asıl varis olan e, Abbas Hilmi Paşa bin dokuz yüz on dördün başında Türk saltanatına sadakatini hazırladı, şey yaptı, proklame etti, açıkladı. Açıklayınca İngilizler herifi gümp attılar. Çünkü İngiltere bin sekiz yüz seksenlerden beri Hidivlerin dış borçları dolayısıyla, haciz dolayısıyla orada işgalde, mali kontrolde falan zaten. Ve ondan sonra bir yeni hanedan geliştirdi. Önce bir Hüseyin Sultan vardı. O çekildi, ben İngiliz adamı olamam diye hanedandan.
Hı hı.
Öbür kol geldi, Fuat. Fuat Faruk'un babası.
Hı hı.
Bunlar İngilizce, çok açık.
Hı hı.
Fakat işin enteresi Abbas Hilmi'nin oğlu olan Prens şey e, Bizim Neslişah Sultan'ın eşi ve İkbal'in babası. O veliahtı saltanat olarak devam ediyor. Onun veliahtlığını ne olduysa o hikmet, ben şimdi bunu pek iyi bilmiyorum. Faruk'un zamanında bu, bu mevkiyi kaybetti.
Hı hı.
Şimdi İsrail'le savaş, yani kurulan, yeni kurulan İsrail'le savaş, Arap Ligası'nın ilk başarısı ve Nasır'ın ilk etkisi.
Bir, bir ne olur bir Orta Doğu haritası alalım. Ne anlattığımızı anlatmak için.
Evet.
Allah aşkına. Evet, buyursun.
Evet, yani Mısır dünyasında, Arap dünyasında ilk etki bu. Süveyş kanalının işgali dolayısıyla.
Evet.
Orada Nasır müthiş bir kurnazlık yaptı. Ee, kanalı Amerika ile işbirliğiyle Amerika-İngiltere arasında belirli bir münaferet değilse de bir çekişme vardı.
Daha büyük bir harita alalım lütfen. Mısır'ı da kapsayan.
Amerikalılar, Amerikalılar bu sırada bu sırada İngiltere'nin Orta Doğu'da,
Mısır'dan bahsediyoruz ama bu Suriye, bu Suriye'den.
Mısır'ı da alalım lütfen.
Mısır'ı lütfen efendim, ya Orta Doğu dedin mi biraz genişliyoruz beyler, genişliyoruz.
Yo, evet, Orta Doğu deyince genişleyeceğiz.
Alalım, herkes gelsin, dışarıda kalmasın kimse.
Mısır'dan bahsediyoruz. Evet.
<laughs>
Bu ne?
Bu da bayağı
Bu İran'a kaydık. Yok, bu
İran'a kaydık.
Kafkaslara
kıyak, hiç şey, şey, siz elinizi sürmeyin hiç.
ucundan bir
Şimdi burada, burada bir dünya var.
Hocam Mısır yok.
Mısır, İngiltere'de, bu İngiltere'de petroller, İran petrolleri üzerindeki İngiltere çok edepsizce bir şey.
Burada büyük bir dünya var.
Yani tam iğrenç bir e, kapitalist sistem. Sömürü, hisse az veriliyor. İşçilerin durumu çok kötü. Ve bir milli adam çıktı, Musaddık.
Evet.
Yani Musaddık İranlı, aslında Türk asıllı.
Evet.
Türkçesi de çok iyi fakat bu milli bir adam. Hani bazıları söylüyor ya, vay Türk geldi. Türk gelir işte. Türkler Türklüklerini söylerler İran'da fakat o İran'ı biz kurduk. İran bizim malımız derler. İkisi farklı tutum.
Hı.
Bir takım cahil Amerikalılar da zannederler ki biz zaman oraya girersek Bush devrinde bunlar gelip bizi destekleyecek.
Hı.
Bunlar siz kimsiniz yani? Hiç olacak şey değil. Bunlar sizi desteklemez çünkü bunlar oranın sahibidir deyince o zaman biz yaparız dedi biri.
Hı.
Siz yapamazsınız falanca nedenden dedim yani. Kızdılardı bana, biliyorum, onun için sonra açacağım işi. Şimdi şey, bu Amerika İngiltere'yi beğenmiyor.
Nerede bir çocuklar Mısır'ın da olduğu bir şey göremez mi?
Amerika İngiltere var altında işte görünüyor çocuklar.
şu İsrail'in batısına doğru yine bana.
O kadar mühim değil.
Peki.
Amerika İngiltere'nin de olduğu İngiltere'nin Orta Doğu'daki politikalarını beğenmiyor. Yerli hükümetlere, yerli sermayeye, yerli halka karşı kendini daha cumhuriyetçi olarak görüyor. Böyle bir dönem var. Mesela Amerikan sefiri Kahire'deki bu devrimbaz delikanlılarla çok ahbap. Yani bu Neslişah Sultan'ın tabiridir. Devrimbaz delikanlılar işte bu devrimci subaylar. Onlarla. Hatta sultana demiş ki bir ara sen bunlarla niye görüşmüyorsun? Sultan demiş. Bu da sana ne, niye görüşecekmişim gibi bir laf etmiş yani. Arası da iyi değil ama bu değişti tabii sonra. Şimdi Amerika'yı orada Nasır hakikaten kurnazca şey yaptı, ikna etti. Bu Körfez'in millileştirilmesinde rol oynadı ve zannetti ki işi atlattık. Ha o kadar değil. Amerikalıların diplomasisini tenkit ediyoruz ama hafızaları da yok değil. Kayıtları tutuyorlar. Bunun kazığını altmış yedide attılar on sene sonra.
Nasır sizce nasıl bir adamdı hocam?
Nasır bence çok idealist bir adam. Çok kör bir adam bir tarafıyla. Tanımıyor yani dünyasını, abartıyor bütün idealistler gibi. Özentileri olan insanlar. Bakın size sırlar vereyim. Mesela Abdülmunim, Prens Abdülmunim çok enteresan şekilde bilirmiş bunu ve kendi de öyle. Ha mesela Dürzilerin liderleri öyledir. Bunlar İttihat Terakki'ye bayılırlar.
Peki özür dilerim.
Niye bayılır biliyor musun?
Tarihi ta- özür dilerim.
Türkleri sevdiklerinden değil.
Ha.
Çünkü İttihat Terakki organizatördür. Gizli örgüt kurar. Yani devletin gizli örgütü yoktur, parti kurmuştur onu.
Bir yandan da tarihi bu romantikler yapmadı mı? Bu romantikler yapmadı.
E bunlar işte yaptığı tarih o kadar oluyor.
Hayır.
Kuru romantizmle çamur bina kurarsın ancak. O kadar olur o.
Peki.
Başka türlü olmaz.
Hayır. Çok, çok saçma sapan bir karşılaştırma rica edeceğim.
Evet, evet.
Müsaitse. Ee, acaba Nasır ve Che Guevara diyeyim mesela.
Ha yok, Che Guevara başka bir şey. Che Guevara bir kere devlete bulaşmadı herif. Yani Che Guevara'ya sizin içinizde ekonomist yok mu demişler. Ben demiş, ben komünistim demiş.
Ha ha ha.
Sen demiş ekonomist.
Ama romantizm değil miydi?
Hayır, sen ekonomistle komüniste ayıramayacak bir adam değilsin demişler. Doktor herif.
E ama Merkez Bankası'nın başına koydular.
Koyar kardeşim adamın, bak oradaki espri işte anlatamıyorum.
Maliye Bakanı yaptı.
Rica kusura bakma.
Lütfen efendim. Lütfen efendim.
Yani ben ekonomistim diyor herif, ko- komünistim diyor.
Che Guevara.
Evet, komünist olmam yeter diyor.
Evet.
Ne yapacaksın diyor. Yani
Bu ekonomistlik kolay bir iş galiba.
yani hayır,
E,
Ben bir
herif, herif diyor ki sen diyor daha ne yapacağını bilmiyorsun.
bu açıdan romantizme bağlı.
Yolun yok mu senin diyor yani, anladın mı? Onun yolu o. Şimdi bunları diyen adam orada hiçbir zaman oturmadı. Tamam diyor, burası oldu, ben Bolivya'ya gidiyorum.
Bolivya'ya gidiyorum diyor.
Orada da yapsa ben Şili'ye giderim der, gezer o.
Hocam bir de Nasır'ın
Hayır, saçma sapan bir karşılaştırma demem bu yüzden. Sadece romantizmleri yazı yüzünden.
Hayır, saçma değil. O adam romantik. O adam kendini adamış. O adam bin dokuz yüz altmışların şaşkın gençliği içinde hippi mi olsun, komünist mi olsun, başka bir şey mi olsun, insanların içinde ayrı bir figür. Yakışıklı, bilgili, işte elinde silahı, ağzında dili, purosu, serseri böyle, bir nevi James Dean gibi bir şey.
Evet. Fotoğraf makinesi. Bir de doktor, evet.
Hepsi var, ne ararsan var.
Hepsi var. Nasır nasıl peki bu açıdan?
Nasır da böyle idealist bir subay.
Evet.
İdealist ama senin idealizmin yürümez. Etrafındakiler hırkız.
Evet.
Hırkız dediğin zaman iş bitti. E, kendin mesela hiçbir zaman Enver Sedat ve eşi gibi yaşamazsın belki. Daha mütevazi bir hayat yaşarsın ama bu senin çocuklarından birinin e, öbürleriyle işbirliği yapıp bir takım üçkağıtçı tüccarlarla falan rezalet çıkarmasını engellemez. Çünkü sen sistemi değiştiremiyorsun. Nasır Müslümanları sevmiyor ama komünistleri de sevmiyor.
Hı hı.
Demokrasiyi kuracak bir altyapı da yok. Köylüleri seviyor. Köylülere köy şeyleri, lideri yetiştiriyor. Köy lideri ne yapacak yani Mısır'da? Bu çok enteresan.
Hocam peki neticeye geldiğimiz zaman bu topraklardan, bu e, Orta Doğu coğrafyasından çıkan Atatürk'ten başka bir liderden söz edemiyor muyuz?
Evet. Evet. Çıkmaz efendim. Çünkü Atatürk imparatorluğun subayıdır.
Hı hı.
Paşasıdır, generalidir, ciddi kurmayıdır.
Hı hı.
Ciddi kurmaydır, öyle şey değildir. Etrafındaki adamlar da öyledir. Ne olursa olsun en adamın kıtlığı, yani koskoca bir birinci Cihan Harbi geçirdik. Telef ettik entelektüellerimizi, yedek subayları cephelerde.
Ya, ya.
Ama buna rağmen hala adamı vardır, idaresi vardır. Burası üçüncü dünya ülkesi değildir. Yani bu strüktür olarak Türkiye'yi, Lampir Ottoman'ı üçüncü dünya ülkesi kategorisinde incelersen iş ayıp değil, yürümez yani.
Hı. Çok ayıp.
Yanlış bakarsın, bu kadar açık yanlış.
Değerli hocalarım, e, size şunu sormak istiyorum. Şimdi bir e, spekülatif bir e, söylem mi, haber mi yoksa değil mi? Ama İsrail her ne kadar resmi açıklamalarla reddetse de, ben tampon bölgedeyim dese de, Şam'a yirmi beş bin ama yirmi beş, yirmi beş kilometre, yirmi beş bin diyorum, yirmi beş kilometre yaklaştığı gibi bir şey var.
yirmi beş kilometre yakın, evet.
E ne olacakmış yaklaşınca?
Yani, yani bu, bu nedir? Yani
Yok, yaklaşabilir, oturabilir. Bunlar katiyen o memleketi kuran eski Siyonist insanların aklı değil. Yani bu sokaktaki adamın aklı, sokaktaki. Böyle Netanyahu sokaktan gelme.
Netanyahu kim peki? Evet.
Ee, mesela bir adliye vekili gibi biri vardı.
Hı hı.
Böyle bakışta temiz yüzlü bir adam. Fakat adamın gözlerinde çocuk kalmış bir ifade var. Yani çocukken ezberlediği sloganların, hayır o bakan da Stokik gibi bir soyadı var onda.
Netanyahu da söylüyor. Öbür adam da anladım. Hı hı hı.
Öbürü da savunma bakanı, o ayrı bir fenomen bunlar. Yani politik portreler.
Galyan diyorsun.
Bunlar gelişmemiş. Yani bunlar e, sabra cinsi dediğimiz bir meziyettir tabii, bir memlekette doğup büyüme şansı, mülteci olmama bir yanıyla ama e, tamamen o toplumların böyle katmanları arasında kalmış. Bakarsın İngilizce de konuşur, iyi bilmem ne, Amerika'da da bulunmuştur fakat o adetlerden çıkamamıştır. Çünkü mesela bir Siyonistin çocuğunu, başbakan çocuğu da olsa Florida'da hususi polis tutup falan korutmazlar. Yani yok. Bunu o memleketi kuran insanlarda göremezsin.
Hı.
Yani mesela Doktor Lichtheim İbranice bile bilmiyordu. Birleşmiş Milletler temsilcisiydi. Tipik Alman Yahudisi. Türkiye'de de bulundu. Ne bileyim Golda Meir işte, yani otobüsle gidip alışveriş yapıyor kadın falan.
Evet.
Yani yaşamları ben tanıdım. Mesela bir doktor İsrail Katz var bu kabinede, delinin biri.
Evet.
Çoğu deli zaten onu.
Ben başka doktor İsrail Katz'da tanıdım.
Evet.
Gidin bizim Nazan'a sorun, o da tanıyor. Bir de o adama bakın, Avusturya Yahudisi. Ondan, o da Çalışma Bakanıydı. Yani bakışlarını, görüşlerini falan verin. Bunlar farklı şeyler. Bunlar deli. Deli demeyeyim de artık bu bir şey ifade etmiyor. Alt katmandan gelme sokak insanları. Ve oradan kurtaramadığında da kendini başka bir şey kurmaya kalkarsın. O böyle sizin dediğiniz travma da değildir o tam. Yani o başka bir şey yaratıyor kendine. Şimdi Şam'da ne işin var senin? Şam Suriye'nin bile halledemediği bir yer yani. Bugün nüfusa baktım şurada.
Hocam işte
Yani şurada elimdeki üç yıllık e bu bildiğin işte Kalendarya Atlante'nin şeysi yani her yıllık bu şeysi
Nedir efendim o kitabınızı seyircimize söyleyin.
hoca İtalyanca okuyor.
nüfus, istatistik.
Suriye'yi İtalya'dan, İtalyancadan takip ediyor.
E var bunun bir başka dilde de ama yani İtalya bakıyor tabii şimdi buna.
Tabii.
Şimdi bu da bak gülersin ona da. Mesela Kur'an'ın en iyi çevirilerinden birisi anonimdir ve İtalyancadır. Papazlar yapmıştır. Hiçbirinin ismi yoktur.
Vatikan kaynaklı mı?
E, yok öyle bir fedak, bizim Melamiler gibi Melami tarikatı var ya. Hmm. Mesela şey, şey, sahip efendi Hey, bütün millet her şeyi öğretir, verir bilgileri. Hiç ne imza kullanır ne biyografi, onun gibi bir şey.
Ben buradan şeye geleceğim.
Neyse şimdi şunu söyleyeyim.
Sonra da ben bir şey yapacağım.
Şurada gördüğüm bu iki yıl evvelki, bu iki yıl evvelki şey de
Toprakla ilişkisine gireceğim.
İki yıl evvel de iki bin yirmi dört yazıyor üzerinde.
iki bin yirmi dört işte yirmi üçten gelme. Bu yirmi dört bu yıl tabii.
Hı. Hı.
Şimdi buradaki rakam şu anda değişiyor. Bundan iki yıl evvelkinde dedim çok daha değişiyor.
Hı.
Fakat şimdi çok değişecek. Böyle hükmedemediğin yerlere giremezsin. Senin nüfusun belli, etin belli, budun belli.
Hı hı.
Bunlar şaşkınlık emareleridir ve Arap, herkes o Arap diye bakıyor. Biliyor da yani İsrailliler Arapları iyi etüt ederler ama her İsrailli değil.
Evet.
Ben zannetmiyorum ki bu kabinedeki insanların ciddi ve yakın bir Arap gözlemi, tetkiki falan olsun veya bu tip insanları ciddiye alıp dinlesinler.
Efendim İsrail'le arkadaşlarım var.
Çok acayip.
Araplar hakkında hiçbir şey bilmiyorlar.
Bilmeyeni var, bileni var. Bilenini dinleyeni var, dinlemeyeni.
Bileni vardır herhalde.
Evet bilmiyor tabii, herif ecnebi gibi. Ben size mesela tuhaf bir şey söyleyeyim. Adamlar şeyleri bilmiyorlar.
Ya İsrail'le arkadaşlarım kah Amerika'da, kah İngiltere'de, kah Türkiye'de, kah şurada.
E tabii fazla Amerikanize oldu.
Peki neredesin?
Kah fazla.
Şunu soracağım, tekrar konuya dönüyorum. Ee, bunu çok güzel etrafından ve tarihinden dolaşıyoruz ama Golan'la ilgili, Golan'la ilgili İsrail'in tekrar hareketliliğinin ne anlamı olabilir bu?
İki anlamı var söyleyeyim.
Hı hı.
Buyursunlar efendim.
Bir, Golan tepeleriyle yani biliyorsun İsrail gıda meselesini halletti.
Hı.
Yani günlük sütünü, etini, tahılını,
Su kaynakları falan.
Hı.
su da önemli tabii ama su hep herkes için her zaman önemli
Hı.
Hı hı.
ve su çözülmez.
Evet, evet.
Yani İsrail'in en büyük hatalarından biri de su meselesini kendi kendinin çözeceğine inanması. Bu mümkün değil. Ve şimdi su kaynakları üzerinde maalesef Amerika ile birlikte başkaları da var işin içinde ama bu blok Türkiye'deki asıl Fırat Dicle Havzası'nın kontrolüne göz koyuyorlar.
Evet.
Bu çok açık görünen bir şey bu.
Evet, geçtiğimiz programda işlemiştik.
Evet, bunun üzerine şimdi bu yanlış.
Celal Şengör abimizle beraber.
Fakat burada büyük ölçüde haklı. Şimdi şurada bir o levha var. O katiyen bir tiyatralite değil. Çıktığı zaman oraya çıkan komutanın sözünü yazıyor, böyle koymuşlar. Aşağıda iki üç tane kibuts var. Kurulmuş köy.
Hı.
Kurulmuş köy. Buralardan tabii Golan'dan atılan herhangi bir menzil, yani doğru dürüst askerlik olsa herhangi bir topun menzili kolayca orayı buluyor.
Diyor ki komutan, buradan baktığımda ne kadar büyük olduğunuzu anlıyorum diyor. Yani bu ne demek? Sizi alenen ateşin ağzında tutmuşuz bunca zaman. Şimdi bir daha tutmayız demek, kaldılar. Şimdi buraya çıktı, bu buradan diyor buraya geliyor diyor. Bu küçük bir emperyalist paradoks. Bu sefer dibine iniyor. Şam'a kadar da inersin. Şam'dan sonra bilmem artık. Şam'ın şekeri yani. Ha.
Ama daha önce de yani Lübnan'ı işgal ettiğinde de çıkmak zorunda kaldı.
Yani o, o ve
O kadar kolay bir şey değil aslında yani, evet.
kolay bir şey değil. Yani senin karşında her gördüğün insan da aynı şey değildir. Arap dünyasının muhtelif kabileleri, muhtelif vilayetlerinin insanları farklıdır. Efendim bütün Araplar ihanet etmişler. Lawrence diyor, yok öyle bir şey. Yani şu Kutbül Amara'dakiler ne yaptılar? Tam aksine direndiler bizle. Yemen'dekiler ne yaptılar? Reddettiler herhangi bir şeyi, bir işbirliğini, itilaf devletleriyle, değil mi? Bunlar birbirlerine halbuki üç gün evvel kavga ediyorlardı, isyandaydılar.
Paketleme çok doğru bir şey değil burada yani, evet.
Doğru değildir, toplayamazsın. O alemi toplayamazsınız. Böyle bir şey yok. O şeyde ayırma yapmamız lazım.
Şu, buyursunlar.
Kürt var, Kürt var, Kürt var. Yani e, bunların hepsinin tutumları ayrı, e, nitelikleri ayrı, e, kendilerine göre bir tradisyonları var, kendilerine göre bir münazaa noktaları var. Herhalde Suriye'deki Kürt takımıyla öbürkünün arada bir farkı var tabii. Çok var yani, çok arada.
Var var tabii. O taraf biraz daha feodal zaten yani şey olarak.
Şeyleri, bu manzaraları tabii çizerken bir şeyin üzerinde durmamız lazım. Bu Suriye böyle iki günde devlet olmadı. Çünkü devlet değildi zaten. Yani Türk Suriye'nin devlet olmadığını, insanların bu bir devlet değildir diye devamlı konuştuğunu ben yetmiş yedi yaşındayım. yetmiş yıla yakın hep duymuşumdur konu komşudan, bilenlerden falan. Değildir, öyle devlet olmaz. Problem ortada. Tam bir vatan değildir, e, memlekettir. Yani herkesin memleketidir. Orada yaşamıştır ama vatan başka bir şeydir. O anlamda bir patria yoktur yani. Onun içine mesela bizim şey giriyor, ne bileyim Sat el-Husri, müntefekkir kurucu.
Ya bu çok önemli. Suriye, Suriye bir ülke midir değil midir ya? Ben bunu...
Suriye ülke değildir. Suriye bir coğrafya değildir aslında. Yani coğrafya olarak da farklıdır, fizik coğrafya olarak. Onu konuştuk geçen sefer.
Evet.
Suriye tarihte hiçbir zaman olmamış bir devlettir.